Serim benim, deli dolu sevgilim, kor gibi sıcak ya da sular gibi serin. Gelme uzak dur, korkuyorum çok, çılgınlık bu halim yok. Seni seviyorum. Çok seviyorum. Ah. Benim başım döndü biraz.
Öyle bir etkim var tabii.
Ya nasıl ukala bir adamsın sen? Nasıl ukala? Bir kendini beğenmiş haller, bir şeyler, bir şeyler sürekli. Ne yapacağım ben seninle ya?
Kahve yapayım mı?
Yap. Olur. Aa. Nasıl içtiğimi sormadın. Sade mi? Orta mı? Şekerli mi?
Kızım böyle keyif kahvesi falan değil yani. Bu sade içilir. Bu kafa yıkama kahvesi.
Sen benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun.
Hadi hadi geç otur sen. Geç otur bakayım yerine. Sallanıyorsun zaten. Hadi.
Ne sallanması ya? Sallanmıyorum ben. İçim sallanıyor benim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin de sarhoşluğun çok pismiş ha. Harbi söylüyorum bak.
Allah Allah. Neyi mi gördün? Gördün gerçi evet. Bir kere. Onda da fırsatçı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.